Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta neredeyiz bilin bakalım. Belçika başkenti Brüksel'deyiz. Belçika bildiğiniz üzere krallık e, ülkesi. E, Belçika Krallığı halen devam ediyor. Belçika'nın başkenti Brü-, Brüksel'deyiz ve ben de size Belçika Kraliyet Sarayı'nı e, göstermek istedim ama e, maalesef bugün de e, sanırım tadilat var bir kısmında sarayın. Bir takım sesler duyacaksınız. E, şimdi e, Belçika Brüksel'den size bu hafta, e, geçen hafta başlamıştık online arkadaşlık uygulamalarıyla ilgili devam edelim isterseniz. Bu hafta da profil oluşturmayla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Şimdi en çok kullanılan online arkadaşlık uygulamaları e, söylemiyorum. E, tahmin edersiniz bu uygulamaları kullanan kişiler. iki bin on iki yılında bir üniversite kampüsünde tanıtıldı. Amacı şuydu. E, üniversitede işte, e, üniversite talebelerinin, çalışanlarına yeni insanlarla tanışmak, sosyal çevrelerini genişletmek, hatta belki de bir yuva kurmak amacıyla, e, bir gösterimde bulundu o üniversitede bu iki bin on iki yılında uygulama sitesi, en çok kullanılan uygulama sitesi. Bugün yüz doksan ülkede, kırk dilde ve yarım milyar kişi tarafından bu uygulama indirildi, kullanılıyor ve hala da indirilmeye, kullanılmaya devam ediyor. E, uygulamadan biraz bahsedelim. Uygulama için yeni hesap açmadan Facebook veya Instagram hesaplarınızdan uygulamaya geçiş yapabiliyorsunuz. Uygulamadaki arkadaşlar Facebook veya Instagram fotoğraflarınızı görebiliyorken tersi olmuyor. Yani Facebook veya Instagram arkadaşlarınız bu uygulamaya girdiğinizi ve burada eşleştiğiniz kişileri göremiyorlar. Ama eğer işte mahremiyet isteniyorsa o zaman işte Facebook'tan ya da Instagram'dan değil de direkt bu uygulamaya yeni bir giriş yapmanız gerekiyor. Akıllı telefonlar ile giriş yapılabilen bu uygulamada G P S yani navigasyon sistemi bulunduğu için arkadaş seçimi yaparken dilerseniz yakınınızda bulunan kişilerden seçim yapabiliyorsunuz.
Uygulamaya dahil olurken birkaç fotoğraftan ve kısa bir açıklamadan oluşan bir profil düzenlemek yeterli oluyor. Peki uygulamayı nasıl kullanacaksınız? Bunlarla ilgili de bilgi vermek gerekir. Uygulamada yer alan profillerden uygun olmayanları <coughs> sola kaydırırken sizce uygun olan profilleri sağa kaydırarak like yani beğen tuşuna basmanız gerekmektedir. Sağa kaydırarak beğen yaptığınız profile ait kişi de sizle eğer e, sizi beğenir, e, sağa kaydırırsa o zaman o kişiyle eşleşebilir, sohbet edebilirsiniz. Bu uygulamanın her kullanıcıya verdiği bir puan bulunmaktadır arkadaşlar. Profiliniz, davranışlarınız, kuralları ihlal edip etmediğiniz hepsi bu puanınızı etkilemektedir. Puanınız ne kadar yüksekse görünürlüğünüz de o kadar yüksek olmaktadır, artmaktadır. Kendi puanınıza yakın kullanıcılarla eşleşebilirsiniz. Yani siz bu uygulamayı düzgün kullanıyorsanız gene bu uygulamayı düzgün kullanan kullanıcılarla eşleşebilme ihtimaliniz daha fazla. Şimdi <clears throat> profil oluşturmadan biraz bahsedelim. Profil fotoğrafı öncelikle özenle seçilmelidir. Yani işte yarım surat selfisi ya da işte asık suratlı, bakımsız e, ya da tam gözükmeyen e, fotoğrafları seçmemelisiniz. Fotoğrafınız güler yüzlü, e, sizi tam gösteren, yüksek çözünürlüklü bir fotoğraf olmalıdır. Bir de fotoğrafınızda yalnızca siz olmalısınız. Ee, sonradan bahsedeceğim. Mesela işte çok sevdiğiniz bir hayvanınız var, ondan vazgeçemiyorsunuz. Aynı yerde yaşıyorsunuz. Siz de işte hayvan seven e, bir arkadaş istiyorsunuz. O zaman e, o sizin e, baktığınız, sizin üstlendiğiniz e, işte kedi, köpek hayvanınızla fotoğrafınızı paylaşabilirsiniz. Ama asla bir arkadaş grubu, e, kalabalık bir fotoğrafınız profilinizde olmamalıdır. Fotoğrafta yine sizi e, kapatan şapka, gözlük gibi aksesuarlar bulunmamalıdır. Aksi halde çok kendinize güvenmediğiniz ya da güvenilir olmadığınız bir şeylerden saklandığınız düşünülebilir. Uygulamayı kullanan pek çok kişi işte e, hani bana söylenilenlerden kaslıyım, son model arabam var, işte teknem var gibi, zenginim gibi fotoğraflarını koymakta. Bunlar gerçekten e, doğru arkadaş arayanlar için itici olmaktadır arkadaşlar.
Yani sizi seçen kişiler sizin arabanız ya da işte tekneniz olduğu için değil de sizi siz olduğunuz için seçmeli. Doğrusu da budur zaten. Bilgi kısmına, profilde bilgi kısmına isim, yaş ve en fazla beş fotoğrafınızı ve kısa bir biyografinizi, e, yazmanız yeterli olacaktır. Fazla, saçma, gereksiz bilgiler asla yazılmamalıdır. Açıklama kısmı var. Bu açıklama kısmı da önemli. Açıklama kısmına işte ilgi alanları, nasıl biri olunduğu ve beklentilerinizi birkaç cümle ile yazmalısınız. Çünkü açıklama yazısı bulunan profiller en çok tercih edilen profillerdir. Gene özgüveni ve güvenilirliği karşı tarafı anlatır. İşte burada sahte hesap oluşturmak, diyelim ki işte kendinizi açık etmek istemiyorsunuz, saklıyorsunuz. Sahte hesap açılıyorsa mutlaka bu anlaşılıyor yöneticiler tarafından ve uygulama puanınız düşürülüyor maalesef. Şimdi sırası gelmişken olumsuz davranışları özetleyeyim. Sahte hesap oluşturmak uygulama yöneticileri tarafından yine negatif, e, olarak algılanma ve <clears throat> uygulama puanını düşürmektedir. İşte hesabı sık sık sıfırlayıp yeniden hesap açmak, seri olarak kullanıcı kaydırmak, pek çok kişiyi ve hani buna da aslında sınır getirildi pek çok uygulama tarafından. Ee, ve eşleşme gerçekleştiği halde sanki gırgır yapıyormuşsunuz gibi o eşleşme gerçekleşen profille mesaj yazmamak. Bu da sizin uygulama puanınızı düşürmektedir. Profilde kullanılan, beşinci olarak profilde kullanılan kelimeler ve cümleler eğitim durumunuzu göstermektedir. Bu nedenle çok önemlidir. İşte argodan, küfürlü konuşmalardan uzak durarak kısa, öz ama doğru ve uygun cümleler kurmak önemlidir. Profilde ne kadar doğru bilgi varsa doğru kişilerle eşleşme kalite ve sayısı da o oranda artacaktır. E, demiştik işte hayvan sevgisi olan bir kişi yedinci olarak profilinde işte beslediği kedi, köpeği, işte başka bir hayvanı varsa bunu bu çekilmiş fotoğrafı koyması hayvanseverlerle daha kolay eşleşmesine, e, iletişime geçmesine neden olacaktır. Şimdi özetlersek eğer, Uygulamayı kullanan kişi yalnızca ne olmalıdır? Kendisi gibi olmalıdır. Yani Mevlana'nın sözü geliyor akla. Ya olduğu gibi görünün ya göründüğünüz gibi olun. Şimdi orada işte eğer gerçekten size anlatmayan bir profil sergilerseniz bunu kısa bir süreyle bunun gibi olursunuz ama bir süre sonra tabii ki aslınıza dönersiniz ve arkadaşlığınız zaten devam etmez. Uygulamada da eksi puanlar alırsınız. İşte samimi bir algı oluşturmaya gayret göstermelisiniz. Kendinizi olduğundan farklı biri gibi asla tanıtmamalısınız. Şimdi haftaya gene bu dizimize devam edeceğiz. Muhtemelen gene başka bir ülkeden sesleneceğim size. Online arkadaşlık uygulaması tüyoları ve tabii ki bu uygulamalarla karşı karşıya kalınan tehlikelerle başa çıkma yöntemleri, tedbirlerinden bahsedeceğim size. Ee, tekrarlayayım, ee, başlangıcı dinlememiş olan takipçilerim için. Şu anda Belçika'nın başkenti Brüksel'deyim. Belçika bildiğiniz üzere bir krallık e, ülkesi ve şu anda da Belçika Sarayı'ndan, yani Brüksel'deki Belçika Kraliyet ailesinin oturduğu yerden size sesleniyorum. E, hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Lütfen beni takipte kalın. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizi sevdiğimi artık biliyorsunuz. İyi günler efendim.